Dicle Üniversitesi İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi tarafından düzenlenmiş olan 5. Uluslararası Ekonomi, Siyaset ve Yönetim Sempozyumu Göç, Kriz, Güvenlik ve Dijitalleşme konulu programa hoş geldiniz.
Her yıl belirli bir ana tema etrafında düzenlenmesi gelenek haline gelen sempozyum 2017'de sosyal bilimlerde güncel konular, 2018'de yerel kalkınma perspektifinde Diyarbakır, 2019'da ekonomi ve siyaseti yeniden düşünmek, yeni sorunlara yeni çözüm önerileri, 2021'de dönemin yakıcı gündemine istinaden Covid-19 pandemisinin ekonomik, politik ve yönetsel etkileri temalarıyla gerçekleşmişti.
Bu sempozyumun hayırlara vesile olmasını temenni ediyoruz. Tabii 5 yıllık bir geleneğin devamı bu. Can yakıcı iki konu aslında önem taşıyor burada. Bir tanesi göç meselesi, diğeri de dijitalleşme problemi. Her ikisi de hem akademik açıdan dikkatimizi çeken konular hem de sosyal açıdan bütün toplumu ilgilendiren meselelerdir. 10 yıldır Türkiye bir muhacir göçüyle karşı karşıya. Bunu da en güzel şekilde aslında sınavını verdi. Hem devlet hem millet nezdinde çok güzel bir imtihan vermiş oluyoruz. Bir diğer mesele de başta aileler olmak üzere özellikle çocukları etkileyen dijitalleşme problemi. Bizim neslimiz teknolojiyle sonradan tanıştı ama bugünün çocukları belki anne babalarından daha fazla teknolojiyle hemhal bir şekildeler. Dolayısıyla onları zararlı alışkanlıklardan koruyacak olan bir tedbir mekanizmasını da işletmek gerekiyor.
Aslında akışa göre Gökhan hocamızı ilk konuşmacı olarak öngörmüştük. Fakat gerek Gökhan hocam gerekse de Orhun hocamın çalışmaları iktisat üzerine. Bu nedenle ardışık konuşmalarını yapmalarını sağlayacağız ve ilk sözü bundan dolayı da göçle ilgili çalışmalarından dolayı Metin hocama vereceğiz.
Ben şöyle düşündüm. Panelin birkaç birbiriyle, elbette her konu, sosyal konular birbiriyle ilintili ama aynı zamanda belli sınırları da var ki birbirini ayıran. Benim ihtisas alanım daha çok iltica, sığınma hukuku ve pratiği, Türkiye'nin sığınma politikaları. O çerçevede sizlerle bilgilerimi biraz paylaşmak, sizin bilgilerinizi tazelemek istiyorum.